Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Ipswich Town takımının sezon genelinde periyodik olarak stabil bir performans ortaya koyamadığını ve karşılıklı gol yemekte zorlandığını görüyoruz. Sadece son beş maçta sekiz kez filelerini havalandırmalarına rağmen kalesinde tam dokuz gol gördüler. Özellikle evindeki maçlarda gol yollarında pozitif bir tutum sergilediklerini ima etmektedir. Diğer yandan Crystal Palace, özellikle deplasmandaki maçlarda gol atmakta daha başarılı olmuşken, özellikle son haftalarda yüksek tempolu maçlara imza attı. İki takımın geçmiş maçlarını dikkate aldığımızda, genellikle karşılıklı gol var durumlarının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ipswich'in evindeki agresif futbolunu ve Crystal Palace'ın deplasmandaki etkili oyununu takip edersek tahmin, iki nokta beş üst oran bir nokta altmış sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.